Tabii geldik otuz Ağustos. Harika bir gün.
Bayramımızı kutladık.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına binlerce minnet borçluyuz. Onları sadece otuz Ağustos'ta değil, üç yüz altmış beş gün anmalıyız.
Zafer abi. Amin.
Unutmamalıyız, unutturmamalıyız. Ondan sonra geldik. Gündemi zaten takip ediyoruz. Yurt dışındaki maçlar. Yani zaten daha evvel söylediğimiz olan şeyler gerçekleşiyor tek tek.
Gidenler, gelenler
Ee, hani zamanında biz diyorduk ya işte ya Mourinho bu kadar Türkiye'yi eleştiriyor, Türk insanını yanlış yapıyor, buna birinin önlem alması lazım falan dediğimiz zaman bizi linç etmeye kalkanlar şimdi adamın ne olduğunu görüyorlar. Sonra aklıma şey geliyor ya, ya buradan gidenler ne yapıyor acaba diye Dawson'u. Önümüzdeki hafta işte rica ettik Hasan'dan.
bir analiz olacak.
Yani son beş sene, on senedir falan Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'dan giden futbolcu benzeri, eski futbolcu. Yani buraya geldiler mi eski futbolcu oluyorlar biliyorsun. Anında faal futbolcu olmuyorlar. Çünkü çoğu hazır olmuyor. Gittiği zaman neler yapıyor onu çok merak ediyorum. Antrenörler falan gibi. Mourinho'nun gidişi hazin değil. Yakıştı ona, güzel gitti işte.
Bayağı hüzünlü gitti.
Ha?
Umurunda değil ama bayağı bir yalnızdı.
Tabii çok havalı gelenler havalı gidiyorlar.
Evet.
Ee, bence hiçbir ders almıyoruz, almayacağız da hiçbir şey değişmeyecek. Bak bunu yine söylüyorum.
Niye söylüyorsunuz Kaya abi, deist.
Yani mesela Sayın Başkan Ali Koç'a en ufak bir ders olmuş mudur Mourinho mesela?
Üzülmüştür durumlara. Ali Bey dersi
Üzülmek başka bir şey, ders olmuş mudur? Herhalde üzülmüştür, herkesten daha iyi Fenerbahçeli.
tabii ki.
Ders olmuş mudur? Bence hayır. Yani Serdal Adalı'ya ders olmuş mudur mesela Solskjaer?
Çok arkasında durdu.
Asla değil. Göreceğiz, birazdan konuşacağız.
Göreceğiz. Hepsini konuşacağız. Bir buçuk.
Yani ders alsalar anlayacağım.
Anladım.
Doğru kullanabiliyorsan o zaman doğru yöneticisin. İlla çok her şeyi süper bilmene gerek yok ama o markaya yakışır şekilde davranacaksın.
Dediklerini
Mesela ben Mourinho'yu kovdum. Sabah hocam yok abi, olur mu böyle bir şey ya? Olmaz.
geçelim mi hemen? Jose Mourinho'nun yalnızlığıyla başlayalım o görüntülerle birlikte. Dün çok konuşuldu. Ee, bayağı da bir üzgündü tabii. Fenerbahçe'nin aldığı karar, isimler var. Roger Schmidt ismi, Alman ismi ön plana çıktı. Ee, buyurun Kaya abi. Bir on dakika böyle bir gidelim.
Ya bu beklenen sondu. Şimdi bununla ilgili yanlış insanların şeyleri var. Ben bunu ta geldiği zaman anlatmıştım. Bir daha anlatayım.
Çok da umutlarımız vardı Türk futbolu adına.
Tamam mı? Bu, bunlar aslında bir ekip. Mendes diye bir adam var.
Evet.
Tamam mı? Jose Mourinho'nun ilk çıkışıyla birlikte bu Mendes bunun menajeri. Bunlar bir ekip. Mendes şu anda araştırın bakın Avrupa veya dünyanın en büyük, elinde en fazla, en yüksek e, fiyatta e, bonservis sahibi olan menajeri şu anda.
Değerde.
Aynı zamanda Cristiano Ronaldo'nun da menajeri.
Evet.
Quaresma'nın da menajeriydi. Hmm. Elinde daha çok futbolcular var. Bunun Türkiye ayağı da Ahmet Bulut'tur. Ahmet de çok biliyorsun Galatasaray'ın eski bir kalesi.
Kaleciydi.
Bu şeyden mi çekiliyor? Topkapı'da eskiden otobüs garı vardı. Oradan mı çekiliyor, havalimanında mı?
Havalimanı.
Bu otobüsle gidiyor falan zannettim ben bunu. Sıraya mıraya girmiş.
Girdi dün.
Bir de bak promosyon aldığı tişörtü de hala giyiyor. Adidas'tan almış herhalde onu.
Evet.
Bunlar bir ekip. Bu Jose Mourinho ile e, parlıyor Mendes ekibi. Jose Mourinho ilk parlayışı o. Sonra Cristiano Ronaldo, ondan sonra zaten önüne alıyor. Ondan sonra herkes sana yağmur gibi gelmeye başlıyor. Ahmet Türkiye ayağını götürüyor. İşte bildiğin Emre, Okan, Arda, onlar da Ahmet'le falan çalışıyor. Dolayısıyla bu adamlar bu işin piri. Piri yani. Bunlar başkanları, yöneticileri, camiaları, herkes herkes her şeyden daha iyi biliyor. Kimde ne kadar para var. İnan Galatasaray'ın bilançosunu Galatasaray'ın mali işlerine bakan adamdan daha iyi biliyor olabilir. Bu yapacağım biraz fazla absürt bir şey oldu ama o kadar iyi biliyorlar. Bunlar bir ekip.
Her şeyin içinde yani.
Dolayısıyla bunlar bilmiyor mu yani Mendes Fenerbahçe'de Mourinho'nun tutunamayacağını? O kadar iyi biliyor ki. Hatta dün e, Habertürk'te galiba Rıdvan e, Dilmen'i seyrettim YouTube'da. Rıdvan diyor ki normal şartlarda diyor bu sözleşmede başka bir takıma giderse başka bir takımdan hayır tazminat alamıyor.
Devam. Maaş.
Yani tazmin ne kadar anlaşıyorsan geri kısmını eski takımın ödüyor. Bizde öyle değil diyor. Mourinho başka bir takımla anlaşsa da bu tazminatı alıyor diyor. Adamlar seni tanıyor. Çok iyi biliyorlar. Evet. Ellerinde çok iyi futbolcular var ama yüksek para. Bu işi teşkilata bağlamışlar bunlar. Bunu gezdiriyorlar işte oradan hepsinden para alıyor Mendes'de. Şimdi Mourinho tazminatı aldı on beş milyon, Mendes de içinden payını alacak. Yani siz daha bu teşkilatı bilmiyorsunuz ki. Ne olduğunu bilmiyorlar, anladın mı? Bence Mourinho büyük ihtimalle Mendes'in e, şirketinin belki de bir miktar ortağı bile olabilir. Çünkü Mourinho'nun aldırdığı her oyuncu Mendes'ten geçiyor.
Peki giden git.
Yani yurt dışında sen şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Adam Chelsea'de çalıştı. Orada limit yok ki. Real Madrid'de çalıştı. Limit yok ki.
United.
Hep oralara büyük oyuncuları götüren getiren Mendes. Bu da Mendes. Mendes'i parlatan adam. Muhtemelen Mendes'in e, şeyidir bu yani.
Evet.
Mendes'in ofisinde bunun büyük resmi olması lazım. Nasıl arkada bizim Süleyman abi var. Mendes'in de ofisinde Mourinho'nun resmi olması lazım.
Dolayısıyla bu beklenen bir sondu. Bu çok şey değil. Adam geldiğinden beri zaten beni kovun diye yalvardı. Türk milletine hakaret etti. Biz bunları burada eleştirdiğimiz zaman beni linç etmeye kalktınız. Türkler şöyle, bu lig şöyle, Türk futbolu böyle, Türk burası böyle, burası böyle, şurası böyle. Adam bir de eğitmişler getirmeden. Bak demişler Galatasaray var, tek rakibimiz hakemlerle oynar, federasyonu yönetir, Okan Buruk şöyle yapar. Adam daha geldi ilk maçta başladı Galatasaray konuşmaya, bitirirken Galatasaray konuşuyordu. Hiç kimse sormadı ki ona, kardeşim sen elindeki oyuncularla ne yapıyorsun? Bu transferleri kim yaptı? Şöyle oynadım. Bütün adam burada kaldı bir sene boyunca ya Galatasaray konuştu ya Okan Buruk konuştu. Kimse buna hesap sormadı ki. Ne bekliyordunuz ki yani? Adam bilmiyor mu Fenerbahçe'nin nasıl yönetildiğini senelerdir? yedi senedir kaç tane futbolcu geldi, kaç tane futbolcu geçti, kaç tane teknik adam geldi, kaç tane gitti. Bu adam kimdir? Şirketi nedir? Hepsini biliyorlar. Senden benden iyi biliyorlar. Bunlar şey gibi, bu işin piri ya. Ya dünya futbolunun içinde yöneten, bu piyasayı yöneten, bu menajerlik piyasasını yöneten belli başlı beş adam varsa biri Mendes.
Mendes. Peki.
Bu da bir numaralı adam. Mendes'i parlatan adam. Dolayısıyla sen ne anla, kime ne anlatıyorsun? Bak inan. Mesela bu İngiltere pazarı, Bundesliga, Serie A, İtalya, işte Fransa falan. Burada bir Türkiye pazarı var abi. Esas pazar burası.
Hem de fiyatlar ne yükseldi.
Bir dakika. Şimdi bunlar bakıyorlar. Adam diyor tamam sakatlanmış. Ben diyor bu yirmi beş yaşında ama çapraz bağ olmuş. Ne olacağı belli yok bunun. Nerede oynadı bu? İşte bir ara Arsenal almış. Oradan Lille'e gitmiş. Lille'den Juventus'a gelmiş falan. Tam Türkiye'lik abi diyor. Ben bunu bir çakarım diyor. üç sene kontrat, beş milyon maaştan bir on kağıtta bonservise otuzluk paket. otuzdan ne kalır bana sakal? Ya altı kağıt kalır diyor. Bak bu pazar böyle yapılıyor ya. Gelecek hafta buradan gidip şu anda ne yapmayan oyuncuların listesini hazırlamasını rica ettik değil mi Hasan Basri?
Evet, sevgili Hasan Hazırlayıcı.
Burası ayrı bir pazar.
Sağ olsun.
Burası var ya en önemli pazar. Ha, burası şöyle söyleyeyim sana. Bunlar Çin pazarı gibi düşün. Bunlar hakiki marka Türkiye'de. Hakiki para burada. Çünkü orada sana hak ettiğini verirler. Arada bir hani o Brezilya'dan on altı yaşında bir oyuncuyu falan çok pahalıya satabilirsin Chelsea'ye, işte Manchester City'ye. Çünkü onlarda büyük bir ekip var. Büyük bir ekip senelerce bu işi yapıyor. Seni izliyor. Sende yok ki abi. Benim bana hazır olan, hazırım diyen başkan sen niye bir buçuk aydır seyrediyorum diyor ya. Kendi ağzıyla söylüyor. Ben söylemiyorum. Bu Türkiye pazarı bunların en çok para kazandığı pazar. Bak ciddi söylüyorum. Kemiksiz kazanıyorlar. Niye biliyor musun? Mesela Türkiye anlaşma yapıyor ya üç artı beş.
Evet.
Atıyorum şimdi mesela Zaha ile. üç artı yedi. yirmi bir milyon. Zaha nereye gitse yediyi Galatasaray'dan alacak. Büyük pazar.
Devam.
Peki.
Şimdi bundan sonra ne olur?
Evet, ne olur bu akşam başkentte teknik direktör isimleri var. Roger Schmidt kariyerini hemen görelim. Ön plana çıkıyor. İsmail Hoca var. Volkan Hoca var. Aykut Hoca olur mu bilmiyoruz ama bu akşam Zeki Murat Hoca başkentte olacak. Ee, Fenerbahçe için yine hareketli günler. İşte Roger Schmidt, Alman, Benfica P S V, Leverkusen yüz yirmi beş maç. Sonrasında bir düşüş Münster, Delbrücker ama çok disiplinli, taktiği seven, koşturan, enerjik bir isim. Siz özel istediğiniz kariyeri bu. Ee, İsmail Hoca her zamanki gibi gündemde. Ama siz diyorsunuz ki Fatih Hoca gitti, Mancini sabahı geldi. Böyle olmalı bu işler.
Mesela İsmail Kartal niye konuşuluyor da Erol Bulut konuşulmuyor mesela? O da geldi Fenerbahçe'ye.
Evet.
Yani mesela Emre Belözoğlu niye konuşulmuyor? Şenol Güneş de olabilir. O da bekliyor. Abdullah Avcı da konuşulabilir. Niye konuşulmuyor mesela onunla?
Gelen isimler bunlar. Yani.
Ya bu duruma düşer misin Türkiye'nin en büyük kulübü ya? Öyle de ifade ediyorlar. Türkiye'nin en büyüğü biziz. Abi sen Mourinho'yu kovdun. Mourinho dedin, beğenirsin beğenmezsin. Adamın ciddi bir kariyeri var.
Kaya abi biraz hazırlıksız olmuyor mu tabii?
Yani adamı kırk bin kişi getirdin stada, imza töreni falan yaptın, havalı havalı geziyorlardı.
Yani
O zamanki futbola bakan arkadaş diyordu ki giderken uçağımla Mourinho'yu götüreceğim falan. Hatırla, bunda konuşmalar gözümüz önünde ya. Bazı yorumcular Mourinho içinden geçer falan gibi amiyane ta- tabirler. Berabere kalmaz. Yorumcular yaptı bunlar abi, daha duruyor. İnterneti açın bakın hepsi duruyor. Şimdi bakıyorsun diyorsun ki o mu olsun bu mu olsun, simitimi getir. Şimdi bana simit disiplinli diyorsun, gülmem geliyor abi. <laughs> Disiplinsiz olur mu hoca yani?
niye?
Yani Benfica ile Leverkusen'de çalışmış bir adam disiplinsiz olur mu yani?
Tabii tabii.
Fenerbahçe disiplinli hoca mı arıyor kendini? Yani bir kere Fenerbahçe önce aynaya bakın kardeşim. Problem hocada değil, problem sizde. Problemi yanlış yerde arıyorsunuz. Bak e, normalde benim geçen haftalarda söylediğimde Ali Koç bu seçimi rahat kazanır demiştim.
Hı hı.
Şimdi aynı havayı hissetmiyorum.
Hı.
Yani Saadettin Saran'la Hakan Bilal Kutlualp muhtemelen bir araya gelmeleri lazım. İkisi çıkarsa Ali Koç'u rahat başkan yaparlar o arada. İkisi bir araya gelirse Ali Koç seçimi kazansa bile ağır bir muhalefet olur, sallanır. Bundan sonra hata lüksü kesilir mesela. Şimdi ne yapsa yanına kaldı. yedi senedir herkes diyor ki tamam Ali Koç doğru yaptı, para verdi sağ olsun. Para buldu, onu buldu, bunu buldu.
Doğru.
Ama artık artık olayı herkes görüyor. Benim anlatmama gerek yok ya. Fenerbahçe tribününde oturan herkes sorunun kimde olduğunu biliyor abi. Benim burada konuşmama gerek yok. Ama söylenmiyordu.
Ama Ali Bey de her şeyi koymadı mı Kaya abi? Yani futbolcu, isimler, yanlış transferler olabilir.
O zaman sorun yok. Hayır. O zaman Fenerbahçe Fenerbahçe'de sorun yok o zaman sana göre.
Hani Ali Bey de maddi anlamda işte var.
Kimde sorun onu söyle.
Sadece başkanda mı?
Tek kimde abi söyle. Ben sana, benim fikrim bu. Seninkini merak ediyorum.
Şöyle, şöyle diyeyim bırakayım. Bana düşmez. Kurulum hatası diyorum.
Kurulum nasıl mesela?
E, kurulum hatası. Yani, yani
Ne kurulum hatasını? Aç abi. Madem benimkini <laughs> beğenmedin aç.
yanlış transferler.
Kim yapıyor?
İşte Mourinho diyor ki benim istediklerim olmadı diyor.
Yani kim yaptı?
Menajerler, Ali Bey, yönetim.
Bir dakika, menajerleri ben mi buldum?
Ya tavsiyeyle gelip.
Menajerleri ben mi buldum? Kim buldu menajerleri?
Menajerler çıkıyor geliyor işte.
Kim buldu abi? Kim buldu abi? Sanayi Bakanı mı buldu abi? Ne yaptı? Migros'un genel müdürü mü buldu? Kim buldu abi menajerleri? Mourinho'yu ben mi getirdim abi?
İşte o yüzden ben toplu bir ifade kullandım. Kurulum hatası.
Abi ben de diyorum ki kurulum hatası.
Bir yerde kurulum hatası varsa
Sen şimdi çok e, kafan çok iyi çalıştığı için hani buraya bir şey uydurdun. Ben de diyorum ki kurulumu anlat bize.
ben hep kullanırım.
Hani bir yapı vardı ya.
Bu sözü her zaman kullanırım. Bir yerde bir eksiklik görüyorsam evde, iş yerinde, dışarıda otururken kurulum hatasını çok kullanırım ben.
Tamam söyle İbo'cum.
Severim de bunu.
Söyle diyorum ki nedir abi? Kurulum hatasını aç bana.
Ya bir işimiz, bir programımız bile iyi git.
Benim dediğimden tatmin ol. Ben diyorum ki mesela tek suç, en büyük suç Ali Koç'ta diyorum.
Kurulum iyi olacak.
Ha, Sayın Başkan'da. Benim, benim fikrim bu. Sen bunu beğenmedin. Ben de diyorum kim suçlu abi? Öyle bir konuşuyorsunuz ki hep beraber. Yani bütün yorumcular yeni yeni böyle birileri çıktı falan. Hala Ali Koç net suçlu diyen bir tanesine rastlamadım. Bilhassa seyrediyorum. Suç kimde abi onu anlatın bana ya. Suç kimde? Sen de ben de o zaman abi. Hep bak hep hoca suçluydu. Bundan evvel Acun suçluydu. Ondan evvel e, antrenör Jesus suçluydu. Sonra Pereira, ondan evvel İsmail Kartal. Şimdi Mourinho, Erol Bulut, Emre. Ondan evvelki yöneticiler Burhan Karaçam o da suçluydu. Sonra yeni geldi o da suçluydu. Üç seçim yaptın, üç kere kazandın, gitti geldin. Harcanan paralar var. Milyar doları geçtin belki de. Tamam mı? Suçlu kim abi? Bir tek adam yerinde duruyor aynı. Hayır, aynı adam orada. Ama suçlu herkes. Buna inanmamı mı bekliyorsunuz benim? Ben bu kadar aptal değilim, kusura bakmayın. Bu kadar gerizekalı değilim. Kusura bakmayın abi. Orada bir tane suçlu var. Başka suçlu yok. Nasıl bütün başarılara, yani Fenerbahçe yedi senede bir tane kupa alıp şampiyon olamayıp on bir senede on yedi senedir Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyip ve bu vaatlerle her gün önümüze çıkan bir kulüp başkanı varsa bence suçluyu başka yerde aramayın abi. Suçlu belli. Fakat suç, yani bu icraatları yapan kişinin maddi ve manevi olarak kamuoyunda öyle bir şey var ki reputasyonu kimse ağzını açmaya cesaret edemiyor abi benim dışımda. Bak ikinci adam yok. Ya geçen sene Göztepe maçı oynanıyor kardeşim. Göztepe maçı oynanıyor. Sahanın içinde. Kulübün başkanı koştururken yerlere düşüyor falan. Fenerbahçe kulüp başkanı yerde ne işi var abi? Ve kalkıp da Kamuoyunun son derece inandığı, güvendiği yorumculardan bir tanesi Göztepe'nin başkanını suçladı ya. Bir tek ben dedim ya. Hiç kimse sormuyor abi, Ali Koç senin maç oynanırken sahanın içinde ne işin var abi?
Keşke.
Yani basket maçında öyle, ondan evvel öyle. Ee, dernek basmalar şöyle. Yani bu nedir arkadaş ya? Yakışıyor mu ya sana koskoca bir Türkiye'nin yüzde onunu istihdam eden bir holdingin veliahtısın, sahiplerinden biri.
Kıymetli bir isim.
Fenerbahçe Kulübü başkanısın ya.
Tabii kesinlikle kıymetli bir isim.
Ya ben anlamakta zorlanıyorum. Hala biz suçlu arıyoruz abi. Yani parayla bu işin olmadığı görülmüyor mu abi?
Olmuyormuş. Ben yüzden kurulum hatası diyorum. Sadece başkan değil.
Ve de rakibin seninle devamlı ince ince alay ediyor. Artık şeyi de kalmadı böyle esprisi de Fenerbahçe Galatasaray rekabeti kalmadı ortada ya. Ciddi söylüyorum ben. Ya düşünsene orada burada yeniyor seni her türlü. Her branşta yani. Geçen sene Fenerbahçe Türk spor tarihinin en önemli üstün tabii.
Amatör branşlarda Fenerbahçe çok üstün. Üstün.
Geçen sene Fenerbahçe Türk spor tarihinin en önemli başarılarından bir tanesine
Evet.
sahip oldu.
Euroleague.
Euroleague şampiyonu oldu. Onu bile anlatamadın insanlara. Onu bile kutlayamadın. Halbuki benim elimde böyle bir güç var. Avrupa'da şampiyon oluyorsun. Bu çok önemli. Ve de herkes de büyük bütçelerle karşında. Çok önemli bir hadiseyi bile sahiplenemiyorsun. Çünkü milletin umurunda değil, inanç kalmamış. İnanmıyor kimse sana. Bana ne ya diyor, baskette Avrupa şampiyonu olmuş. Çok basit bir şeymiş gibi. Bence Türkiye Ligi'nde on şampiyonluktan daha önemli Euroleague şampiyonluğu.
Katılırım. Avrupa şampiyonu.
Onu bile doğru düz kutlayamadın ya. Bir gece Bağdat Caddesi'nde işte. O kadar. Kapandı gitti ya.
Evet.
Yani suçluyu niye başka yerde arıyoruz abi? Suçlu belli. Ha diyecek ki bir daha işin enteresan tarafı kongre olacak, kazanırsa
yirmi bir Eylül.
yani bütün hadise Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluğu mudur? yedi sekiz senede yapılan bütün yanlışları, harcanan bütün paraları yok mu sayacağız ya?
Her kulüpte böyle yok sayılıyor.
Ee,
Demin Zaha'yı söylediniz. Tete'yi söylediniz. Beşiktaş'ta da var onca transfer. Programı bitirdiniz. Kurulum hatası olmasın Kaya.
ben bitirmedim abi.
<laughs> Peki. E, tüm arkadaşlarımızın desteğiyle tabii tek başımıza biz program yapmıyoruz. O zaman işte ben yaptım dersem kurulum hatası olur. Akış bozulur, kötü olur. Olmasın. Her programımız önemli bizler için.